Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 21 exeter City kariyerimizin 15. bölümündeyiz. Daha fazla FIFA 21 exeter City kariyer videoları istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenin. Beyler artık şu like'ları arttıralım, bakın exeter City kariyeri çünkü yavaş yavaş bitmeye doğru gidiyor. Yani yoksa seri hızlı bitirmek zorunda kalacağım. Like'lar düşüyor. Bizim kanalımızın gelişmesi lazım. O yüzden like'ları arttırmamız gerekiyor. Arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Kanala hala abone olmayan veya kanalımı ilk defa gören birisi varsa güzel FIFA videolarım var. Hepsine bakabilirsin. Farklı farklı kariyerler var. Kanalda var. Açıklamada da bu arada playlistlerin linki var. Orada bakabilirsin. Abone olursan çok sevinirim. Videoyu beğenelim ve bildirimleri açalım ki yeni videolardan haberdar olalım. Bugün exeter City kariyerimizde bomba bir bölüm olacak. Papa John Kupası'nın finalini oynayacağız. Çok da vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen abi sizi maça götüreyim. Keyifle çayınızı kahvenizi hazırlayın. Bu videoyu izleyin, tadını çıkartın. Evet dostlar, önce gördüğünüz gibi şu anda Nisan ayındayız. Nisan ayından devam ediyoruz daha doğrusu. Dediğim gibi en azından bu tarz liglere 3. ligdeyiz şu anda ve bu ligi biraz hızlı bitirmek istiyorum. Yavaş yavaş 2. lige doğru geliyoruz. Belki bu da son bölüm artık bu ligdeki geçirebileceğim son bölüm olabilir. Öncelikle size şimdi puan durumunu göstereceğim. Abi gördüğünüz gibi şu anda Barnsley takımı 92 puanda. Exeter City yani biz 85 puanla ikinci sıradayız. Arkamızdan Portsmouth geliyor. Bize bayağı yakın oynuyor o da. Bir maç eksiği var. Eğer kazanırsa 40. oynayacağım maçı bizi geçecekler. Yanlış hatırlamıyorsam bu bilgiyi Çağatay Kaplan'dan aldım. Birinci ve ikinci takım bu tarz liglerde direkt üst lige çıkıyor. Yani eğer biz ikinci bitirirsek Barnsley ile birlikte üst lige, yani ikinci lige çıkacağız. Eğer ama üçüncü bitirirsek de 5, 3, 4, 5, 6 aralarında playoff oynayacak ve kim o playoff'un galibi olursa o da, yani normalde 3 takım çıkıyor. 3, 4, 5, 6 ile de arasında playoff oynanıyor ve kim o playoff'u kazanırsa da tekrar üst lige çıkıyor. Yani abi biz ligi uzatmak istemiyoruz. Gerçekten şu ikinci lig en azından bitirelim. Barnsley'i geçemedik hala. Nisan ayına geldik ama en azından bir ikinci sırada bitirmek istiyorum. Portsmouth'u yakalamamız lazım. Umarım son oynayacağım maçı kaybeder veya berabere kalır ve biz de rahat ederiz. Ama onun dışında abi bugün Barnsley ile, yani ligdeki birinci takımla ve bayağı iyiler ligde. Maç kaybetmiyorlar herifler. Yani ne kadar kıçımı yırttıysam da yetişemedim adamlara. Ve onlarla birlikte bir kupa maçı oynayacağız. Biliyorsunuz geçen sene Papa John'un kupasının şampiyonu galibi biz olmuştuk. Biz almıştık kupayı. Ve bu sene de back to back yapıp bu kupayı almak istiyorum. Sizlerin destekleriyle like'ları şu an atalım video hala atmayanlar. Hemen videonun başından atalım, sonra rahat edelim. Beni de rahat ettirin. Güzel bir maç olacak. Kendi evimizdeyiz. Final maçı 2 Nisan tarihinde oynanacak. Bu kupayı almak istiyoruz. Gerçekten artık önemli şeyler bunlar bizim için. Kulübümüzü kupalarla doldurmamız gerekiyor. Kondisyonlarımız pek pek iyi durumda değil ama yapacak da pek fazla da bir şey yok. Ben abi McManaman'i başlatacağım bugün. McManaman bu aralar bayağı iyi performans sergiliyor. 68 ratinge kadar çıkmış. Yusuf Demir 73 ratinge çıkmış. Kadromuza sonuna kadar güveniyorum. Harbiden sonuna kadar güveniyorum. Chelli'nin ratingi düşmüş ama beklediğimiz bir şey dediğim gibi bu zaten geçen bölümde söylemiştim. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Kadromuz hazır. Gerçekten iyi bir kadromuz var. Ayoze ile ama Nwakanzi'nin yerini değiştireceğim. Evet, şu an hazırız abi.
Hadi bakalım. Papacu'nun kupasında final maçı. Umarım kupayı alırız gençler. Heyecanlıyız. Maça geçelim. Bu arada gördüğünüz gibi Nisan ayının teknik direktörü seçilmişim. Bora Kontaş 3. ligde Nisan ayının teknik direktörü olmuş. Artık takımımızı 2. lige çıkarmak istiyoruz. Premier Lig'e doğru yolculuğumuz tam gaz devam ediyor. Video like atmayanlar like'ları atsınlar. Bol bol yorum yapalım. Önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Kanala abone olmayanlar da abone olsun. Exeter City'yi şahlandırmaya devam ediyoruz. 4. ligi güzel bir şekilde geçtik. 3. ligi de güzel bir şekilde geçmek istiyoruz ve bir dahaki sezon 2. ligde top koşturacağız. Gördüğünüz gibi 2-0 2-0 turları geçtik. Finaldeyiz. Barnsley'de güçlü bir takım. Yani ligde en azından bayağı hiç maç kaybetmiyorlar. İyi durumdalar. Umarım bu kupayı da onlara karşı alabiliriz. Maça geçelim. Ve gör Demir'i. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Dakika 4'te attık golü Yusuf Demir. Yusuf Demir attı golü. Barnsley de. Hey Barnsley de. Ligde iyi olabilirsin ama daha karşımıza çıkmadın oğlum. Böyle atarlar golü işte. Adam mısınız lan? Diyoruz ve Yusuf Demir'le golü attık. Burada çok güzel paslaştık. Yusuf Demir yeni forvetimiz Juan Perez'e pası verdi. Juan Perez döndü Yusuf Demir'e ve mükemmel bir vuruş. Yusuf Demir gol atıyor. Gol atıyor, gol atıyor. Gelecek Rising Star Yusuf Demir. Geleceğin Exeter City'nin geleceği. Biz onu abi 27-28 yaşında 100 milyon euroya satarız, ben size söyleyeyim. Bora Kontaş sevinçiyle 1-0 öndeyiz Barnsley maçında. Papajohn'un kupasını yine almak istiyoruz. Gör Williams'ı. Vur plaseyi oğlum. Vur plaseyi Williams. Barnsley'e toz yutturduk, toz yutturduk. Mükemmel plase, kuyruklu yıldız Williams attı golü. Mükemmel plase. Abi ne top oynuyoruz be. Bölüme çok hızlı başladık. Spider-Man burada verkaç yaptı kuyruklu yıldız Williams'la. Kuyruklu yıldız Williams ondan sonra topu alıp mükemmel bir plaseyi vuruyor. Ve 11 numaralı formasıyla golünü atıyor Williams. 4. ligde bize çok yardım etti. 3. ligde de bize çok yardım etti. 2. ligde de bize çok yardım edecek. Premier Lig'de de bize çok yardım edecektir kendisi. O çocuk bizim için her şey. Williams golü atıyor. Durumu dakika 16'da 2-0 yapıyoruz. Bu arada şeyi söyleyeceğim. Geçen sene Papajohn'un finalinde, bu kupanın finalinde geçen sezon kupa seremonisi olmamıştı. Umarım bu sefer olur abi bak. Onu artık yaşamak istiyoruz ya. Allah, pasa bak. Aferin lan Herrer'in, aferin. Zaten ikinci yarı bizim için kolay geçecek diye düşünüyorum. O yüzden oyuncu değişikliklerini yapacağım. Williams'ın yerine Boli'yi alıyorum. Lualua'yı Perez'in yerine alacağım. Şöyle yapalım abi. Bak abi, Perez'i McManaman'ı buraya alalım. Perez'in yerine Boli'yi alalım. Pardon, Boli değil, Asprilla'yı alalım. Sonra Asprilla'da da Boli'nin yerini değiştirelim. Aynen böyle. 3 oyuncu değişikliğimizi de yaptık. Maça devam ediyoruz. Aldım topu. Lualua'ya kaldırdım. Hadi oğlum Lualua. Güzel kaldırdım ama olmadı. Bu arada maç da bitecek. McManaman.
Besic'i gördüm. Boşluk yaratamıyorlar. Ama olsun.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Artı 2 geldi. Artık boşluk. Gördüm boşluk. Ah. Hızlı pas geldi. Hocam maç bitmek üzere. Geçen sene olduğu gibi galiba bu sene de Papajohn'un kupasını kulübemize götürüyoruz. Evet. Hocam kupa seremonisi. Var mı bu sefer? Papajohn'un kupası be. Yes. Evet. Çok mutluyuz. Woohoo. Aa, var var var. Bu sefer kupa seremonisi olacak işte. Geçen sene yaşayamamıştık ama bu sefer Papajohn'un kupasını ikinci kez kaldırıyoruz ve ikincisinde kupa seremonisini yaşayacağız. İşte karşınızda Exeter City. İşte karşınızda Exeter City. Lay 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 lay. Exeter City. Lay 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 lay. Beyler like'larınızı bekliyorum. Bol bol yorum atalım. Exeter kalp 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 kalp. Görmek istiyorum onları. Helal be. Iago Herrer'in kaptanlık pasu bandını giydi. Çeldir de olması lazımdı ama. Evet, kupayı kaldırıyoruz. Kaldır kupayı. Kaldır kupayı. Iago Herrer'in. Iago Herrer'in kaldırdı kupayı. Hadi bakalım. Exeter City bu sene de alıyor Papa John'un kupasını. Evimize ikinci kupayı götürüyoruz. Şampiyonluk kupasını saymazsak geçen sene. Evet dostlar, kupayı kazandık. Yine Sayın Bonkör Exeter City Yönetim Kurulu bize 120 bin euro vermiş. Güzel para abi, tertemiz, güzel, sıkıntı değil. Yine ayın yılın teknik direktör ödüllerini de topladık. Güzel oldu bu. Abi şimdi toplam 4. kupamızın peşine koşacağız. Yani 3 kupa aldık. Şampiyonluk kupası bir tane, 4. kupası, 2 tane Papa John kupası aldık. Bir tane de şimdi ikincilik şampiyonluk kupası almak, pardon, üçüncülük şampiyon kupası almak istiyoruz ama zor şu anda. Barnsley abi gördüğünüz gibi 92 puanda. Biz 85 puandayız. Portsmouth'ta bir maç eksiği var. 83 puanda. Umarım abi Barnsley bu mağlubiyetten sonra moral olarak düşer ve bize kupayı teslim eder diyeceğim. Charlton Athletic'te oynuyoruz. Artık kaç maç kaldı ona da bakalım. Abi burada 5 maçımız var Nisan ayında. Mayıs ayında da bir tane maçımız kalmış. Güzel, 5 maç var. Pardon, 6 maç var. Duruma göre bakacağız. Bu bölümde hepsini bitiremeyebilirim. Belki bazılarını simüle bile ederiz. Mesela Charlton Athletic 5. sırada bir takım. O maçı oynamamız gerekiyor. Hızlı hızlı oynayalım abi. Kadromuzu zaten biliyorsunuz. Cellini, Taniguchi, Besic, Demir, Stiperman, Perez, Williams, Boli, Blackett, Caprice. Karşı takımın da güzel formaları varmış. Ben bu sefer abi ama şu formaları giyeceğim. Evet, hazırız abi, maça geçebiliriz. Evet, takımca moralimiz çok yüksek. Biliyorsunuz ki az önce Pavajon'un kupasını aldık. Güzel oldu. İkinciyi aldık. Back to back'imizi yaptık. Şimdi lig maçlarımız devam ediyor. Şampiyonluk için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu takım şampiyon olacak. Ben buna inanıyorum. Hala video like atmayanlar da lütfen bir like bıraksınlar. Kanala abone olmayanlar abone olsun. Bol bol yorum yapın. Artık sizin transfer önerilerinizi yapacağım. Söz veriyorum. Kendi transfer önerilerimi yapmayacağım. Çünkü patlıyorum öyle olunca. Artık önerilerinizi bekliyorum abi. Transfer önerilerinizi bekliyorum. Sizlerin dediklerini yapacağım. Hadi maçımıza geçelim.
Adam ne koştu, yakalayamadık lan. Adam ne koştu Curtis ya. Adam ne koştu be abi. Adamı yakalayamadım ha. Herif bir kalktı depara bizim Williams gibi. Gol attı vallahi. 1-0 gerideyiz. Hadi abi yakaladık. Geldi gol geldi. Bu ooo! Abi. Spider-Man ne yaptın lan? Spider-Man gör Williams'ı. Juan Perez pardon. Juan Perez. Juan Perez! Attık golü. Juan Perez at taklını oğlum, at taklını, at taklını, at taklını. Gol geliyor, gol geliyor. Ulan iki tane direğimiz var, bomba gibi, mis gibi gol ya ikisi de. Spider-Man bugün cenabet gelmiş. Güzel ama olsun. Juan Perez gol atıyor. Güzel pas verdi burada. Güzel fake attım Juan Perez'e. Ball roll yapmışım pardon. Plase'yi de vuruyorum ve gol geliyor. 1-1 yapıyoruz durumu, galibiyet golünü arıyoruz. Çok iyi pas. Aferin lan Besic. Kedi olanı fare tuttun. Vur oğlum. Lan bu şaka mı? McManaman'ın mükemmel pas. Artık hocam bu gol geldi değil mi? Hocam benim klasik hareket her zaman kurtarır. Her zaman kurtarır. Her zaman. Hak ettik bu golü. Hak ettik. Hak ettik abi. Kaçıncı kaçırdığımız gol bu ya? Ses de gitti. <laughs> Yani kaç direkt kaç tane dışarı vuruş. McManaman atıyor gol. Aferin oğlum McManaman'ım. McManaman attı. Bravo. 2-1 yapıyoruz durumu. Hocam hızlı hızlı bütün maçları oynamamız lazım. Bu bölümde bu lig bitsin. Evet hala bu arada 7 puan farkımız devam ediyor. Barnsley takımıyla 7 puanlarımızda fark var abi. Herifler maç kaybetmiyor. Yani 3 maçı falan biz bu arada Barnsley ile maç yapacağız, onu da söyleyeyim. Yani bir iki maç falan kaybetseler bakın çünkü daha ligde şimdi bizde kaç maç var? 4 maç var abi. Bir iki maç kaybetseler zaten bize de oynayacaklar. Bakın 30'unda Barnsley ile birinci ile maç yapacağız. Yani kaybetmeleri lazım abi. Kaybetmeleri lazım. Bir şeyleri kaybetmeleri lazım. Hemen abi şimdi şu maça gideceğim. Bu takımın ismini de bilmiyorum. Plymouth Argyle. Kaçıncı sıra demiş bu takım, ona bakalım isterseniz. 16. sıra demiş. Yenersiniz lan bunları. Oğlum bunları yeneriz lan. Ha ne diyorsunuz? Bu maçı simüle edeyim ben. Değil mi? Yenersiniz yenersiniz. Güveniyorum size çocuklar, hadi. Hadi yüzümü kara çıkarmayın, yeneriz bu maçı. Yes, galibiyet be. Yaşasın hele şükür ya. Tamam abi şimdi Wigan Athletic'te oynayacağız. Onlar kaçıncı sırada acaba? Onlar da 11. sıradaymış da o kadar da riske atmaya gerek yok. Şu anda abi aramızda hala daha 7 puan fark var. Hull City bu arada 87 puanla 3. sıraya kaymış. Portsmouth'la aynılar. Neyse abi Wigan Athletic maçına bir girelim bakalım. Belki kolay geçer. Juan Perez mükemmel pas. Juan gole gidiyor. Juan attı şu bir. Dakika 3'te atıyoruz. Şampiyonluğa koşmamız gerekiyor Exeter City ile. Helal sana lan çocuk. Helal, aferin oğlum. Helal, like'larınızı bekliyorum. Exeter City şampiyonluğa götürüyor muyuz, bölüm götürmüyor muyuz? Şu an şimdiden yorumlara yazın. Size şampiyon olabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Devam.
Çok iyi pas. Olmadı. Boli tekrar. Juan Perez. Juan Perez! Sen bu ligi yakmaya geldin oğlum. Benteke'den sonra bize çok iyi geldi Juan Perez. Lan ne oldu? Oyun bozuldu. <laughs> Duvarın içine falan girdik. Allah'ım neler oluyor. Benteke'den sonra çok iyi geldi bize Juan Perez. Golünü de atıyor. Mükemmel çar. Bak nereden vurdu? İğne deliğinden vurdu o topa. Çok güzel vuruyor. Durum 2-0 yapıyoruz. Hemen diğer maça kayacağız. Hızlı olmamız lazım. Kameraya da mikrofonla vurmayalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Barnsley birinci sırada ve aramızdaki puan farkı 4'e kadar inmiş abi. İkimizin oynadığı maç sayısı 43. Aradaki puan farkını 4'e indirmemiz çok güzel oldu. Barnsley'i yenersek 3 puan oradan alacağız bir kere. Yani abi bizim şu anda hiç maçı kaybetmememiz lazım. Çok iyi oldu bu. Barnsley puan kaybedecek beyler. Çok heyecanlı şu anda. Gerçekten çok heyecanlı. Crewe Alexandra takımıyla oynuyoruz. Bu takım daha önceden oynamışızdır illaki. Kondisyonlarımız bayağı kötü bu arada. Takagi 59 rating'e kadar düşmüş. Alacağım. Nereden aldıysam o adamı da gerçekten. Kondisyonları biraz güzel olan adamları oynatmak istiyorum bu maçta. Kapris çıkacak mesela, onun yerine Sparks girecek, Children'e çıkacak, Mbakanzi girecek, Besic çıkacak, Takagi girecek 59 rating ile kardeşim benim. Hadi abi, takıma sonuna kadar güveniyorum. Deplasmandayız bu sefer. Bundan sonra Barnsley maçı var. Hızlan maçımıza geçelim. Aldım topu, çok güzel pas attım, kimse yok. Boli. Boli sert pas. Hadi be. Sesim ne oldu lan? Sesime bir şey oldu. Penaltı mı? Aa, adamları sakatlanmış. Sesim orada bir şey oldu ya. Gol. Yes. Exeter City yenilmez. Exeter City bükülmez. Kimse yapamaz bunu. Attı golü. Spider-Man'imiz. Şu an momentumu acayip iyi yakaladık abi. Takım çok iyi. Uçuyor yani şu an takım. Harbi uçuyor. Mükemmel oynuyoruz. Golleri atmaya devam edelim. Like'ları bombalayın gençler. Exeter City ikinci ligde ya. Like'ları bombalamanız gerekiyor. İkinci ligdeyiz. Championship ligindeyiz galiba. Golü atıyoruz. Let's go. Devam. Hadi hocam şu bak, şu golü atalım. Maçı simüle edeceğim. Allah'ını seviyorsan atalım. Hadi McManaman. Atıyor. Seviyorsun sen bu golleri. McManaman nereden vurdu topa, gol geldi. McManaman, McManaman. Beyler bu bölüm alev atıyoruz. Alev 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 alev. McManaman. Sonradan patladı ya. Geçen sene aldık bu herifi. Geçen sene bu kadar iyi değildi. Üçüncü ligde bir şeyler oldu adama. Oynamaya başladı. Ve diyorum abi size. Exeter City bomba geliyor. Bu maçtan da galip bir şekilde ayrılacağız büyük ihtimalle. Çünkü simüle etsem ne zaman simüle etsem 2-0'da hep 2-0 bitiyor maçlar. Yani FIFA'nın salaklığı. Bak izleyin abi. Simüle et diyorum. Ve maç 3-0. Oo güzel. Williams da gol atmış. Evet beyler, şu anda çok kritik bir durumdayız. Bakın 4 puan fark var aramızda Barnsley ile ve Barnsley ile oynayacağız. Son ligdeki iki maçımız abi. Barnsley ile oynuyoruz. 101 puanda Barnsley. Biz abi 97 puandayız. 44 maç oynamışız ikimiz de. Bu maç her şeyi belirleyecek abi. Eğer abi bu maçı kazanırsak, bakın anlatıyorum.
100 puana çıkıyoruz. Barnsley 101 puanda kalıyor ve ondan sonraki son maçımızda da bir galibiyet alırsak, Barnsley berabere veya mağlubiyet alırsa şampiyon oluyoruz. O yüzden çok önemli bir maç, çok değerli bir maç. Gerçekten çok değerli bir maç. Kondisyonlarımız çok iyi, çok iyi durumda kondisyonlar. Gerçekten süper durumda. Abi ne yapalım? McManaman'la başlasak mı? Başlamayalım şimdilik. Bu kadromuzda bir ilk 11'imizde başlayalım. Duruma göre değişiklik yaparız. Bu maç her şeyin belli olacağı maç. Karşımızda Barnsley var. Vakit kaybetmeden maça geçmek istiyorum. Beyler beyler beyler, bu maç her şeyin belli olacağı maç. Şu anda hala daha video like atmayanlar varsa lütfen bir like tuşuna basın. Bol bol yorum yapın, önerilerinizi bekliyorum, transfer önerilerinizi. Kanala abone olun. Gerçekten çok güzel bir kariyer devam ediyor ve mükemmel bir maç gerçekten şu anda. Birinci sırada kim bitirecek? Belki de bu maç bunu belirleyecek. O yüzden Barnsley'i kesinlikle yenmemiz gerekiyor. Kupada yendik. Maçın başında Papa John'un kupasını yendik. Şimdi de yeneriz abi. Ben takıma güveniyorum. Let's go! Yapma yapma yapma. Allah'ım yemedik. Hocamızı çıkalım hadi. Ne kadar erken gol atarsak o kadar iyi bizim için. Juan Perez. Steve Spiderman. Döndüm. Tekrar Spider Juan Perez. Yusuf. Juan Perez. Spiderman. Çok yavaş be bu adam ya. Bu adam çok yavaş ya. Boli. Vur. Offside yok. Gol geldi, gol geldi. Gol geldi Perez, neler yapıyorsun? Ben tek utan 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 seni Kolombiya'ya boşuna göndermedim. Gol. Gol. Yes. Exeter şampiyon mu olacak? Barnsley'i bölümün başında da yenmiştik. Şimdi de yeneceğiz galiba. Şimdi de yeneceğiz. Barnsley korksun bizden oğlum, Barnsley. Barnsley bizden korksun beyler, korksun. Ben size söyleyeyim, korksun. Golü atıyoruz abi. Mis gibi gol. Like'larınızı bekliyorum gençler. Daha başlangıç, daha başlangıç. Devam. Devam. Yapma. Lan bu nasıl gol be? Yapma ya. Nasıl gol oğlum bu ya? Lan sizin yapacağınız iş ha. Nasıl gol oğlum bu? O kadar kurtarıyoruz. Olana bak ya. Bak burada mis gibi Taniguchi mal gibi düştü ya. 1-1.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 time.
Çok iyi pas lan. Oha. Harika pas. Harika pas be. Yusuf Demir harika pas. Harika pas. Kim attı o pası? Yusuf Demir yırttı, üstünü başını attık. Mükemmel gol atıyoruz gençler. Like'larınızı bekliyorum.
Ha, Juan Perez abi işte. Juan Perez ya. İyi ki almışım bu adamı abi. Biz de iyi transferler buluyoruz yani abi, bak buluyoruz. Klas bir pas, klas da bir vuruş Yusuf Demir'den. 18 yaşındaki genç yeteneğimiz golünü atıyor ve durumu 2-1 yapıyoruz. Let's go. Evet dostlar, bölümü çok uzun tutmak istemiyorum. Sonuca geçeceğim. 2-1 bitti maç. Bakın burada bölümü bitiriyoruz. Şu anda durumlar aşırı kritik abi. Gerçekten çok kritik. Barnsley maçından galip ayrıldık. Şu anda 100 puandayız. 101 puanda Barnsley. Şuraya bir saracağım abi. Evet, şu anda 13 Mayıs'tayız. Son lig maçımızı oynamamız gerekiyor normalde. Evet abi, her şey şimdi çok belli olacak. Bakın Barnsley'nin de bir maçı kaldı. Bizim de bir maçımız kaldı. Eğer Barnsley bu maçı, yani önündeki maçı berabere veya mağlubiyete yaparsa, bir şeyler o şekilde olursa, gelişirse, konuşamıyorum, heyecanlandım. Yani mağlubiyet veya beraberlik alırlarsa, biz galibiyet alırsak şampiyon oluruz ki galibiyet alabileceğimiz bir takım bence Doncaster. O yüzden yani çok bir dahaki bölümü sabırsızlıkla bekleyin diyorum. Bir dahaki bölüm 150 like'tan sonra falan gelecek, onu da söyleyeyim ama çok güzel bir bölümdü. Gerçekten eğlendim oynarken. Evet dostlar, dediğim gibi bir dahaki bölümün Exeter City kariyer bölümünün gelmesini istiyorsanız bir dahaki bölüm için 150 like atmanız gerekiyor. Bakalım bir dahaki bölüm ikincilik transferlerini yapmaya başlarız. O yüzden yorumlara transfer önerilerinizi yazın. Ve bir dahaki bölümde şampiyon olup olamayacağımız belli olacak. O yüzden dediğim gibi 150 like'tan sonra bir dahaki bölüm gelecek. Bildirimleri açın, kanala abone olun ve önerilerinizi üstüne basa basa söylüyorum, yapmayı unutmayın. Çünkü sizin önerilerinizden bir liste çıkartacağım. Bu şekilde abi, sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. BoraLo ile kalın, hoşçakalın.